Evet arkadaşlar, yazım kuralları serimize başlıyoruz. Yazım kurallarını arkadaşlar ben burada dokuz başlıkta ele alacağım. Tabii ki bu başlıklar bazen on on bir de olabiliyor. Daha da düşürülebilir. Büyük harflerin yazımı ben bir numara demişim. iki sayıların yazımı, üç kısaltmaların yazımı, dört pekiştirmeli sözcüklerin yazımı, K'nin, M'nin, D, D'nin yazımı, birleşik sözcüklerin yazımı, yazım karıştırılan sözcükler şeklinde dokuz madde ile ele almaya çalışacağım. Arkadaşlar birincisi büyük harflerin yazımı. Büyük harflerin yazımında dikkat etmemiz gereken husus, cümleye her zaman büyük harfle başlayalım arkadaşlar. Okulda, okul dışında ders Türkçe olur, başka bir ders olur. Cümle kurduğunuz zaman lütfen cümleyi büyük harfle başlatın. Bildiğiniz üzere şu anda artık e, bakanlığın aldığı karar üzerine sınavlar, Türkçe dersi sınavları açık uçlu sorularla oluyor. Açık uçlu sorularda öğretmenleriniz soruların cevap anahtarında soru puanlamaya, yazım kurallarına da belli bir not ayırıyorlardır. Puan veriyorlardır yazım kurallarına. Dolayısıyla bundan sonra yazım kurallarını uygun, uygulamalı bir şekilde öğrenmemiz lazım. Sınavlarımızda da bunu uygulayalım, elimizi de alıştıralım. Evet, gelelim maddelerimize. Cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve uygun noktalama işareti konur. Örneğimize baktığımız zaman bu araba, araba demeye bin şahit lazım diye parantez içinde bir açıklama yapmışız. A harfi büyük gördüğünüz üzere arabanın cümlenin ilk kelimesinin ilk harfi ve parantezi kapatırken noktayı koyuyoruz. Satılıkmış diye cümlemizi tamamlıyoruz. Yine tırnak içine aldığımız cümlelerde Utluk Bey öğretmen toplumun beynidir der dediğimiz zaman tırnak içindeki kısımda da cümle şeklinde olduğu için Ö harfi büyük, beynidir derken sonunda da nokta konup cümlemizi tamamlamışız. Yine önemli bir uyarılarımızdan biri arkadaşlar, iki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. Bakın açıklama cümleleri iki çizgi arasında büyük harfle başlamıyor. Üveyd amca mahallemizin bereketi diye açıklama yapıyoruz ve geçen sene ayrılmamızdan ayrıldı dediğimizde buradaki gördüğünüz üzere mahallemizin bereketi dediğimiz zaman orada büyük harf kullanmıyoruz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Maddelerimize devam ediyoruz. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar arkadaşlar. İki noktadan sonra öğretmen iki nokta üst üste empati, teşekkür etmek, özür dilemek, medeni seviyeyi gösterir dedi. Burada iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar demişiz. Cümle ise arkadaşlar. Diğer bir maddemizde ne demişiz? Bir alttaki, hemen altındaki maddeye bakalım. İki noktadan sonra cümle özel ve özel ad niteliğinde olmayan, cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Arkadaşlar birincisi cümle değilse, ikincisi özel, özel ad değilse, zaten özel ise her halükarda büyük yazılır.
Oluş bildiren fiiller demişim. Uzamak, büyümek şeklinde örnek vermişim. Cümle değil bakın arkadaşlar, iki noktadan sonra cümle değeri taşımıyorsa büyük harfle başlamıyoruz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim büyük harflerin yazımıyla ilgili can alıcı noktaya arkadaşlar. Şimdi burada özel mi cins mi? Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu konunun büyük harflerin yazımının püf noktası burada arkadaşlar, gizli. Özel mi cins mi? Şimdi Ahmet bir özel isim. Ankara bir özel isim. İslam bir din ismi olarak özel isim. İngilizce özel isim. Bunlar baş harfi büyük olur. Burada bir sıkıntımız yok. Normal şartlarda ilkokul üçüncü sınıftan itibaren yazım kurallarına dikkat eden her öğrenci yazı yazarken isminin baş harfini, bir ilin baş harfini, bir ilçenin baş harfini, bir dilin baş harfini büyük yazar. Bazı önemli noktalarda öğrenci özel mi cins mi diye karıştırdığı zaman yazım hatası yapar. Şimdi şehre gelecek bakan için yollar tertemiz yapıldı derken buradaki bakanı neden büyük yazıyoruz? İşte özel mi cins mi? Bakın şehre gelecek bakan dendiği zaman burada cins olan işte bakanlar şöyle bakan böyle falan demiyoruz. Belli bir bakandan bahsettiğimiz için, yani Ahmet'ten bahsettiğimiz zaman Ahmetler çok olabilir ama belli bir Ahmet'ten bahsettiğimizde onun ismi artık özeldir. Burada da şehre gelecek bakan bellidir. Özel olduğu için büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Altındaki örneğe bakacak olursak, bu saygısızlığınla bakan da olsan benim gözümde hiçsin dediğimiz zaman işte özel mi cins mi diye tekrar sorumuzu soruyoruz. Burada bahsedilen bu saygısızlığınla bakan da olsan derken belli bir bakandan bahsetmediği için bakın ikinci örneğimizdeki bakanın B'si küçük yazılıyor çünkü cins isimdir. Alttaki cümleye baktığımız zaman yine özel mi cins mi diye sorarak sorumuza, örneğimize yaklaşmaya, bu şekilde değerlendirmeye devam edelim. Evimiz ta-, evimizi taşırken Bulut isimli kuşumu salıverdim derken arkadaşlar burada kuşa bir isim koymuş, ismini Bulut koyduğu için B harfi büyük yazılıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir sonraki cümlede, örneğimizde daha doğrusu, o Müslüman görünümlü bir Hristiyandır dendiği zaman, cümle bu şekilde kurulduğu zaman Müslümanın M'si, Hristiyanın H'si büyük yazılır. Çünkü bunlar özel arkadaşlar. Hristiyanlık yeryüzünde bir tane, Müslümanlık yeryüzünde bir tane olduğu için bu özel.
statüsüne giriyor. Özel isim oluyor ve büyük harfle yazılır arkadaşlar. Sakın ha Hristiyan ya da Yahudi dendiği zaman bunları büyük harfle yazmayalım diye yazım hatası yapmayın. Onu dünyalar kadar seviyorum dediğimiz zaman arkadaşlar yine soruyoruz. Buradaki dünya dediğimiz zaman özel mi cins mi? Arkadaşlar burada dünyalar dediğimiz zaman zaten mecaz anlamda kullanılmış. Bildiğimiz tek olan dünya anlamında kullanılmadığından D harfi küçük yazılıyor. Gece gündüz dünyanın kendi etrafında dönmesiyle oluşur dediğimiz zaman arkadaşlar burada ne var? Tabii ki tek bahsettiğimiz bir dünya, coğrafi terim olarak tek bir dünyadan bahsedildiğinden ne yapacağız? Tabii ki buradaki D'yi büyük büyük yazıyoruz arkadaşlar. Özel mi, cins mi de, demeye devam edelim. İşin esprisi, işin püf noktası burada. Devam ediyoruz. Özel mi, cins mi? O Batı medeniyetini seviyor dediğimiz zaman burada Batı medeniyetini dediğinde bildiğimiz tek bir Batı medeniyet olarak ondan bahsetmiş. Oysa ki Batı bizi bölüyor dediğimiz zaman medeniyet olan yine Batı'dan bahsediyoruz. Bu özel olarak artık Batı ve Doğu medeniyeti şeklinde özel olmuş. Dolayısıyla burada özel olduğu için büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Yine sorumuzu sorduğumuzda özel mi cins mi? Eğer yön olarak kullanılırsa rüzgar batıdan esiyor, rüzgar doğudan esiyor, esmeye devam ediyor. Batı, bu, burada arkadaşlar bir medeniyet kastedilmiyor. Cins olan isim olarak B harfi bir yön bildiriyor. Dolayısıyla genel olarak cins olarak kullanıldığı için o zaman küçük yazılır. Yine özel mi cins mi? Van Gölü dediğimiz zaman yeryüzünde bir tane Van Gölü var. Yani Van ve Gölü kelimesi ikisi birlikte o Van Gölü'nü, o varlığın karşılığı olan kelimenin grubu G harfi de büyük yazılarak Van Gölü şeklinde yazılır. Kaçkar Dağı yine öyle. Siverek Kalesi dediğimiz zaman Siverek'in bu Siverek'te bulunan kaleyi kastediyoruz. Bir tane var yeryüzünde Siverek Kalesi. Dolayısıyla her iki kelime özel grup şeklinde özeldir ve S ve K büyük yazılır. Ceyhan Irmağı dediğimiz zaman yine arkadaşlar burada herhangi bir ırmaktan bahsetmiyoruz. Ceyhan Irmağı olmuş, dolayısıyla büyük harfle yazılır. Yine özel mi cins mi diye soralım. Gülek Boğazı yine aynı şekilde tek bir Gülek Boğazı var arkadaşlar. Büyük harfle yazılır. Gelelim yine özel mi cins mi sorusunu sorarak yazım kurallarını öğrenmeye devam edelim. Büyük harflerin yazımıyla ilgili olan kısmı birinci başlığımız. Van kedisi diyoruz. Arkadaşlar burada Van şehrin adıdır, özel isimdir.
Kedisi dediğimiz zaman arkadaşlar kedi kelimesi burada cins isimdir. Yani tek bir kedi değil, birden çok kediden bahsettiğimiz için K küçük. Antep fıstığı yine fıstık çok. Yani tek bir fıstıktan bahsetmiyoruz. Amasya elması E küçük. Maraş dondurması D küçük. Ortaköy ilçesi dediğimiz zaman tüm ilçelerin içinde ilçe dediğimiz kavramın içinde cins isim olarak ilçeyi kullandığımız için İ küçük. Siverek ilçesi dediğimiz zaman yine tüm ilçelerin içinde bir Siverek denen özel Siverek S büyük, Ortaköy'ün O'su büyük ama ilçenin i'si küçük yazılır. Karabahçe beldesi dediğimiz zaman yine belediyelerin içinde bir beldeden bahsediyoruz. Buradaki belde cins isim olarak kullanıldığından arkadaşlar bunu da küçük yazmayı unutmuyoruz. Yine özel mi cins mi diye sormaya devam ediyoruz. Özel mi cins mi? Özel olunca büyük harf, cins olarak kullanılınca küçük harf şeklinde yazıyoruz. Türk Dili Dergisi dediğimiz zaman yine Türk dili burada özeldir arkadaşlar. Dergisi dergilerin içinde bir dergiyi kastettiği için dergi kelimesi cins olarak kullanıldığından küçük yazılır arkadaşlar. Halı dokuyan kızlar tablosu, halı dokuyan kızlar bu tablonun ismidir. Ama tablosu kelimesi cins isim olan tüm tabloların içinde bir tabloyu kastettiğinden T'yi küçük yazıyoruz. Resmi gazete arkadaşlar, resmi gazete olarak ikisi bir grup olarak özeldir resmi gazete arkadaşlar. Oradaki gazeteyi diğer gazetelerle karıştırmayalım. Bu G büyük yazılır. İstiklal Marşı dediğimiz zaman, medeni kanun dediğimiz zaman bu kanunun adıdır, özeldir. Telif hakkı yönetmeliği dediğimiz zaman bu telif hakkı yönetmeliği özel olduğundan büyük harflerle yazılır Türk kelimeleri. Leyla ile Mecnun dediğimiz zaman arkadaşlar Leyla ile Mecnun, oradaki ilenin i'sini küçük yazmayı unutmayın. Kitap adı olarak karşınıza çıktığı zaman da o bağlaçların baş harfi küçük yazılır. Yine Leyla ile Mecnun'u büyük yazıyoruz. Ramazan bayramı, bayramların içinde özel bir bayramın adı olmuş sözcük grubu olarak Öğretmenler Günü, yine günlerin içine Öğretmenlerin Günü olarak özel olmuş Anneler Günü, yine günler içinde Anneler Günü olarak bir şey kastettiği için özel olmuş. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz. Türkçe Bilgi Şöleni dediğimiz zaman bu Türkçe Bilgi Şöleni özel olarak bir sözcük grubu olarak Türkçe Bilgi Şöleni şeyde büyük yazılır. Türkçe Çalıştay yine aynı şekilde özel olmuş. Cahiliye devri, Tanzimat devri dediğimiz zaman bunlar o devrin özel olarak sözcük grubu olarak kastettiklerinden özel mi cins mi diye sorduğumuzda bunların özel olduğunu fark ediyoruz ve büyük harfle yazıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Özel mi cins mi?
Arkadaşlar Lale Devri devrin adı. İlk çağ o çağın adı. İki kelime sözcük grubu olarak özel olarak onu kastettiği için her iki kelimenin baş harfi büyük yazılır. Şimdi gelelim yine ufak tefek detaylara arkadaşlar. Bu detaylara dikkat edelim. Sınavda karşımıza çıkar bunlar. Okullar Eylül'de açılıyor. Buradaki Eylül özel mi cins mi? Arkadaşlar tüm Eylüllerin içinde bir Eylül'den bahsediyor. Dolayısıyla biz okullar Eylül'de açılıyor dediğimiz zaman neden onu ona özel muamelede bulunalım da E'yi büyük yazalım? Çünkü tüm Eylüllerin içinde bir Eylül, tüm annelerin içinde anne kelimesi, baba kelimesi büyük yazılmadığı gibi Eylül ayında tüm Eylüllerin içinde bir Eylül, yani özel bir vasıf almamış. Dolayısıyla birinci cümledeki tüm okullar Eylül ayının Eylül'de açılıyor dediğimiz zaman E küçük. Ama bakın okul beş Eylül'de açılacak dediğimiz zaman o beş ve Eylül ikisi yan yana gelerek özel olmuş. İkisi belli bir senenin içinde belli bir zaman diliminin özel olarak, yani beş Eylül diyoruz. Bakın beş, yani yedi Eylül, on beş Eylül, beş Eylül, bunlar özelleşiyor. Dolayısıyla özel mi cins mi diye sorduğumuz zaman iki cümleyi karşılaştırın. Hatta şöyle bir formül şeklinde de basitleştirerek ezberleyebilirsiniz. Ay isimlerin yanında bir rakam sayı geldiğinde büyük yazın. Bu kadar basit. Yine vezne, giriş çıkış, müdür gibi levhalarda arkadaşlar bunlar artık orada özeldir. O özel bir anlam ifade ediyor. Herhangi bir giriş, herhangi bir çıkış, herhangi bir vezne alelade cümle içinde kullandığımız giriş değil, özel olarak yazılır arkadaşlar. Büyük harfle yazılır. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi dediğimiz zaman bakın yirmi dokuz Ekim dediğimiz zaman, yani rakam geldiği zaman ayların harflerini büyük yazmayı unutmayın. Yine şu burada dikkat etmemiz gereken, gereken diğer bir husus arkadaşlar, İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü. Bakın bu salı, bu yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli, bin dört yüz elli üçün pardon, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı yılların içinde, günlerin içinde özel bir anlam ifade ettiğinden S büyük yazılır. Ama gün kelimesi derken burada gün cinstir. Alelade bir gün ismi, günden bahsediyor ama salı o özeldir. bin dört yüz elli üçün yirmi dokuz Mayıs'ın salısından bahsettiği için şurada yan yana gelenlerin tümü büyük yazılır. Şu gün kelimesi sorularda arkadaşlar Türkçe öğretmenleri bunu da büyük yazarak sizi yanıltmaya çalışabilirler. Keza şu yirmi dokuz Ekim derken şunu küçük yazıyorlar. Veyahut da beş Eylül dedikleri zaman yanına rakam geldiği zaman Eylül'ün E'si mutlaka belli bir tarih verdiği için büyük yazılır. Bunu küçük yazarak sınavlarda sorabilir. Ya da üsttekine okullar Eylül'de açılıyor, Ağustos'ta açılıyor, kapanacak falan dendiği zaman oradakiler özel değil, cins isim olduğu için küçük yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serimize devam edeceğiz arkadaşlar.